Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte küçük, orta, büyük oyun oynayacağız.
Bugün sizlerle bir
Evet arkadaşlar, e, ödülümüz var bin T L. Kazanan bin T L'yi alır arkadaşlar. Bol şans dilerim. Arkadaşlar ürünlerimiz geldi şimdi. E, kağıt atacağız. Küçük, orta, büyük diye. E, kime gelirse onu artık yiyecek. Hadi arkadaşlar.
Tamam. Şuna. Hadi inşallah.
Küçük.
Büyük.
orta.
Evet, küçüğü alayım. Arkadaşlar bitiremeyen yemeyeceğim desin.
Sanki yiyemeyeceğim. Ama yiyeceğim. Yiyeceğim ya.
Ben bitirdim arkadaşlar. Hadi Hira. Arkadaşlar daha bir sürü ürünümüz var. Ona göre kendinizi yiyin.
Ben yiyemeyeceğim.
Pes etmek istem edebilir.
Pes.
Hiracığım sen. Kazanan benim. Artı yazıyorum arkadaşlar. Nisa ile Hira eksi. İkinci ürünümüz geldi arkadaşlar şimdi. Evet. Küçük büyük.
Bana inşallah küçük çıkar diyorum.
Hiracığım.
Bana da küçük çıkar inşallah.
Hadi bakalım. Bol şans. Orta.
Ya büyük.
Küçük.
Küçük. Ortaya alayım. Hiracığım sen küçük geldi.
Arkadaşlar. Şöyle koyalım.
Hadi bakalım.
Başlayalım.
Nisa'cığım sen bitiremeyeceksin bence.
Hmm. Göreceğiz.
Şimdilikten pes diyebilirsin.
Yok.
Değil mi Hira?
Hayır.
Hira sen küçük ama seninki bitirir misin? Ben bitirmem lazım bunu arkadaşlar. Bir artı daha almam lazım.
Arkadaşlar benim iki eksim olacak.
Ben orta olmam lazım.
Hiracığım sana küçük geldi ama.
Evet.
Ablan ilk kere oldu, büyük geliyor. Değil mi? Bitirdikten sonra sayı yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Geri sayım.
Kazanana da bin lira.
Hı?
<laughs>
Öyle düşündüm bir sana.
Ben kazandım.
Bakalım birinci Hira. Benimki de bitti arkadaşlar. Hı.
Abi.
Nisa'cığım bitirecek misin yoksa geri sayım yapalım mı?
Yemek istemiyorsan.
Bitirebileceğim diyorum.
otuz saniyenin var.
Bak bitiremezsen yiyemezsin.
Evet.
Evet. Hadi Hiracığım.
Başlattı.
Hadi.
Bitiremez. İnşallah bitiremez.
On oldu arkadaşlar.
Abla bak bitiremezsin.
Pes pes.
Yeme. Yeme.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç,
Aa, bitirdi. Tamam arkadaşlar.
on.
Kabul ettik bunu da.
<laughs> Bekle kal.
Artı yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar içicimiz geldi. Boğazımız kurudu tabii ki. İnşallah yine küçük gelir bana.
Evet çok.
Bana inşallah küçük gelir.
İnşallah bana küçük gelir.
Haydi bakalım.
Büyük gelmez. E, iki tane.
Abla.
Ay pardon.
Küçük.
Büyük.
Hira.
Orta! Arkadaşlar. <laughs>
Küçük. Nisa, Hiracığım. Birinciyim.
İçmeyeceğim.
Pes mi Hira?
Pes.
O zaman eksi. Nisa'cığım hadi. Arttı. Hira eksi. Nisa arttı. Evet, kapışma iyi oldu. Arkadaşlar lokum geldi yine. Bakalım kim şanslı yine. İnşallah küçük. Orta.
Büyük.
Küçük. Geldim aldım.
Bence.
Ben yiyebilirim bence.
Ben de yiyebilirim.
Bence yemem.
Hiracığım yiyebilirsin istesen. Ama sen bilirsin, zorlama istiyorsun.
Yemiyorsan pes ver.
Artı yapabilirim ben kendime.
Ben de.
Yok.
Bence eksi alacak arkadaşlar. Kaybeden Hira olacak. Kazanan da ben olacağım.
Nisa'cığım ilk kez sana küçük geldi.
Baba belki sen de yeme.
Tıkandım sanki.
Baba yeme bence.
Ama ödül var bin lira arkadaşlar.
Kazandım. Birinci benim arkadaşlar.
Pes diyebilirsin. Yiyeceksin.
Zorlama kendini.
Ben yemeyeceğim ya.
Eksi aldı.
Ben artıyı aldım.
Ben de artı aldım.
Nisa'cığım seferlik sen at bakalım.
Sanki benim yerim kalmadı. Ama parayı da istiyorum. Alacağım arkadaşlar. Sizin için.
Orta.
Küçük. Büyük sana da geldi.
Büyük. Arkadaşlar bana niye küçük de orta gelmiyor?
Küçük geldi bana.
Babacığım alır mısın?
Bitiremezsen pes diyebilirsin Nisa'cığım.
Yok yiyeceğim ben.
Bence de.
İki tanesini mi?
Evet. Yiyeceğim.
Abla bence
Yeri var.
Bence yemezsin.
yemezsin ya.
Bana gelir.
Yeme bence.
Tabii Hira gülersin. Yarım tane çıktı.
Hı. Ama bence yemeyeceksin sen.
Hmm. Ben bitirmem lazım. Az kaldı.
Benimki de.
Nisa abla nasıl bitirecek?
Allah bence zorlama kendimi.
Keşke bir buçuk yapsaydık ya.
Kendini zorlama.
Zorlama. Eksiği yapalım burada.
Hayır, üç olacak. Sen de beş olacak.
Bir sürü ürünler var daha. Ben bitirdim. Artık şunu.
Kalan. Hadi hadi.
Bu ben bitiremeyeceğim.
Evet, o zaman artıları yazalım mı Hiracığım? Arkadaşlar boş yeriniz kaldı mı?
Benim kalmadı.
Benimki kalmadı.
O zaman kime üç tane gelecek artık. Hadi bakalım.
İnşallah bana bir tane.
Allah'ım ne olur bana bir tane gelsin.
Küçük.
Büyük.
Orta.
İlk kez bana büyük geldi arkadaşlar.
Küçük de bana geldi.
Bitirebilecek miyim acaba arkadaşlar?
Yiyebilirim arkadaşlar, çok kolay. Yemezsen eksi yazarız babacığım.
Hmm.
Bir lokmalık bunu yedi arkadaşlar.
Hepsini yiyeceğim baba, ben biliyorum.
Bir tane. Hira hep küçük geliyor değil mi baba?
Bitiremezsin iptal.
Yok, bitirebilirim.
Bence de. Sanki baba yemeyeceğim.
Ya baba bir tane eksin olsun artık yani ya.
Zorlayacağım kendimi.
Of.
Arkadaşlar ben pes. Yiyemedim.
Eksi yazar mısın babacığım oraya?
O binleri hani gideyim anne güzel bir çiçek alırım annene hediye.
Çiçekler olmaz ki, çiçekler kaç bin lira harcıyor.
Alırız.
Oraya hemen eksi.
Hı.
Eksi, ilk eksiğim. Yere arttı. Aa Nisa daha.
Saniyeyi aç baba.
Saniye açıyoruz şimdi.
Başladı. Bence ben ağzıma atardım.
Bitirecek yani. Bitirecek mi acaba? Hadi bakalım.
Bitiremem.
Nisa'cığım. Küçük.
Orta.
Büyük.
Oley. Bitti benimki. Hiracığım nasıl bitireceksin?
Bence pes diyebilirsin değil mi baba?
Demeyeceğim.
Dur bakalım daha.
Bakalım. Bence ben bitireceğim baba.
Hadi bakalım. Bir artı gelsin sen o zaman.
Yedi olacağım. Sen kendini artı yaptın mı?
Yapacağız yere bitirsin.
Yapamayacağım.
Zorlama kendini kızım. Yiyecek misin kızım?
Yemeyeceğim.
Pes. Nisa'cığım sen. Sen de bir pes de bence.
Bence de.
Ağır gelecek sana.
Yok, yiyeceğim.
Bence ben yemeyeceğim ya.
İçtin mi?
Evet.
Nisa'cığım bitirmiş.
Ben bitiririm. Artımı koyar mısın babacığım?
Evet arkadaşlar.
Diğer de koca bir eksi.
Hadi bakalım at Nisa'cığım.
Benim yerim kalmadı valla.
Küçük.
Orta.
Büyük. Nisa'cığım hep sana geliyor. Ne kadar şanslıyım ben bugün. Bir lokma da yiyebilirim.
Bir düşünüyorum. Düşünsem mi acaba?
Babam yediğine göre babam alacak parayı. Ben alamayacağım kesin.
Ben
Yiyecek misin?
Yiyeceğim.
Hiracığım sen?
bilmiyorum.
Yiyemeyeceğim. İnşallah yemez.
Hadi bakalım.
Evet. İnşallah yiyemez. Arkadaşlar ben diyorum.
Hadi Hira iki tane senin var, üç tane.
Kazanan ben olacağım.
Sen olamayacağım, ben olacağım.
Hadi Hiracığım bitir şunu. Bir sayım yapalım Nisa'ya. Geri sayım.
Bence ablam kazanamayacak.
Bence sen kazanacaksın. Bakalım değil mi?
İyi. Evet.
İyi olan kazanır.
Hadi Hiracığım bitir şunu. Hadi bitir. Evet sayım yapacağız Nisa'ya. Geri sayım. Başlat Hiracığım. Hadi otuz saniyen var. Zorlama bence. Bitiremiyorsan bırakabilirsin Nisa'cığım.
Evet, şu kadar şey bırakamam.
Son yirmi saniye. Bitir bitir. İyi tamam. Sayılır. O zaman hepimiz de artı yapıyoruz. Evet arkadaşlar.
İnşallah ben.
Binlerin sahibi kim bakalım.
İnşallah.
Sayalım.
Ben
Nisa'dan
İnşallah ben.
kazanacağım ben.
başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı artın var Nisa'cığım.
Önce ben kız. Beş, altı.
Hira bir, iki, üç, dört artın. Elendin Nisa, Hiracığım. Ben bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tabii ki benim. Binlerin sahibiyim.
Bir farkla.
Bir farkla kazandım.
Evet arkadaşlar.
Babayı tebrik etmek yok mu?
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik.
Arkadaşlar bu arada en çok babama küçük geldi bu arada.
Evet.
Hep bana büyük geldi. Hira'ya da küçük geldi. Orta boy.
İlk, ilk oyunumuzda da böyle kaybetmiştin.
Evet.
Yine
Onu keşke kazansaydım yedi olurdu.
Ben de.
Eşit olurdu, o zaman da bilmiyorduk.
birinci oyunda ben kazandım. İkinci oyun yine ben kazandım arkadaşlar. Hira da iyi.
İkinci oyun ben de kazandım. Hira eksi aldı.
Ben de.
Hira çok eksi aldı arkadaşlar. dört tane puanı var yani. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.